Konumuz STK formundan cemaat formuna geçiş diye. Tabii böyle bir dönemde cemaat formunu gündemleştirmek ciddi bir sorun aslında. Gerek dönemin ideolojik formatı bakımından, yani postmodern dönem, bırakalım toplumları, cemaatleri, aileyi bile çözen bir dönem, bir algı, bir anlayış bütün dünyada hükümranlığı sürdürüyor. Böyle bir zamanda, böyle bir algı içerisinde cemaati gündemleştirmek başlı başına bir sıkıntı zaten. Çünkü bir anlamda akıntıya karşı kulaç çekmek bu. İkinci boyut 2013'ten başlayıp 2016'da biliyorsunuz darbe sürecinde ayyuka çıkan bir hadise üzerinden, bir oluşum üzerinden cemaat kavramının, mefhumunun alabildiğince kriminalize edildiği bir süreçteyiz. Dolayısıyla böyle bir süreçte, dönemde biz cemaat anlayışının, formunun, işleyişinin, yapısının gerekli olduğunu ifade etmeye çalışacağız. Tabii hakikaten Müslümanlar ciddi anlamda irtifa kaybettiler. Özellikle 28 Şubat sonrası süreç sonrası dönemde AK Parti ile birlikte, yani o oluşan yeni dönemle birlikte Müslümanların da zihni olarak, algı ve yönelim olarak ciddi irtifa kaybettiğini kabul etmemiz gerekir. Yani algılar, anlayışlar, hedefler ciddi anlamda değişime uğradı. Sistem üstü, sisteme rağmen, sisteme karşı akidevi temelli yaklaşımlar, duruşlar terk edildi. Bunun yerine sistem bünyesinde yani sistem içi iyileştirmeler gündemine angaje olan, o hedeflere yönelen ve o hedeflerle razı olan, temel hedef gayeyi bu hedeflere indirgeyen yaklaşımlar maalesef İslami kesimlerde oluştu. Şimdi tabii sivil toplum, cemaat, STK bütün bunları hem kavramsal düzeyde hem de güncel boyutlarıyla inşallah ele almaya, işlemeye çalışacağız. Öncesinde şöyle bir tez ortaya atmış olayım.
Resulullah Aleyhisselam hayatında STK'dan cemaate geçen bir mücadele süreci izlemiştir. Yani vahiy ile henüz müşerref olmadığı Hira öncesi süreçte Resulullah Aleyhisselam'ın bir insan olarak Mekke'deki işleyişten rahatsız olan, ona karşı itirazı olan, onu içselleştiremeyen vicdan sahibi bir insan olarak işte Mekke'deki benzer vicdani arayışları ve itirazları olan insanlarla birlikte hilf-ul fudul şeklinde kendini gösterdiğini izliyoruz. Yani bir kurumsallaşma Mekke içerisinde sistem içi var olan bir takım aksaklıklara, zulümlere, yanlışlara sistem içi düzeyde itiraz eden, bir takım çözümler arayan bir oluşum biliyorsunuz hilf-ul fudul. Hira sonrası yani Rabbimiz Resulullah Aleyhisselam'ın bu arayışını vahiy inzal etmesiyle birlikte yani hidayet rehberini, hayat kılavuzunu ona bildirmesiyle birlikte Resulullah Aleyhisselam Hira'dan iniyor ve Hira'ya bir daha da çıkmıyor. Yani Resulullah Aleyhisselam Hira'dan iniyor çünkü arayışı sona ermişti. Artık hidayet rehberiyle donatılmış halde Hira'dan iniyor, şehre iniyor ve artık mücadelesini şehirde sürdürüyor ve artık hilf-ul fudul düzeyinde, yani sistem içi bir düzey ve düzlemde bir mücadele değil, ne görüyoruz? Mevcut algıya, paradigmaya, anlayışa karşı temelden akidevi bir reddiye karşı koyuş, onun meşruiyetini, değerler sistemini kökten red ve onun yerine yeni Allah'ın yol göstericine, hidayete dayalı kurucu bir hayat anlayışı ve düzen iddiası. Bugün bu dediğim 28 Şubat sonrası süreçte AK Parti ile birlikte oluşan o ılıman iklimde maalesef Türkiye Müslümanlarında ve model ülke olmamızın da bu anlamda tırnak içinde etkisiyle ve genel küresel atmosfer, projeler, planlarında etkisiyle genelde bütün İslam dünyasında ki gidişatsa tam tersine, yani bir irtica diyeceğimiz bir durumu yaşıyoruz. Yani cemaat formundan, algısından, yani akidevi temelli, cahili sistemler üstü, o sistemleri akidevi temelde reddeden ve onların meşruiyetini reddederek Allah'ın dinine dayalı bir toplumsal, siyasal hayat ve düzen öneren, bu iddiaya sahip olan bir anlayış ve işleyişten Maalesef tersine bir dönüşte işte bu hilf-ul fudul süreci dediğimiz, yani STK diye benim böyle bir eşleştirme yaptığım düzeye bir geri dönüş oldu maalesef. Yani bugün günümüzde şöyle Türkiye'deki İslami camiaların genel anlamda durumuna baktığımızda o 90'lı, 80'li, 90'lı yıllardaki tevhidi iddia dediğimiz yani mevcut paradigmaları, yani batı menşeli paradigmaları ve ona dayalı toplumsal, siyasal işleyişleri temelden, yani akidevi olarak temelden reddeden, onların meşruiyetini kabul etmeyen, onlarla herhangi bir uzlaşmayı ve onların işleyişine katılmayı reddeden duruşun bugün maalesef tabiri caizse yerinde yeller estiğini görüyoruz. İslami camialar maalesef bu anlamda sistem içi bir düzeye duruşlarını, muhalefetlerini ve taraftarlıklarını da sistem içi bir düzeye indirgemiş durumdalar. Temel, İslam'ın temel öğretileri gereği akidevi olarak siz bu düzeni ve onun hükümetini, başka kurumlarını, diyanetini vesaire bütün kurumlarıyla, paradigmasıyla akidevi temelde meşru görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Kavramsal düzeyde ele alacak olursak STK neyi ifade ediyor? Tabii bunun için sivil toplum kavramı neyi ifade ediyor? Sivil toplum biliyorsunuz genelde sivillik bizim algımızda genelde askeri olanın dışında olan, yani askeri olmayan şeklinde algılanıyor. Ama işin doğrusu bundan daha kapsamlı olarak aslında sivil toplum yönetimle, iktidar ilişkileriyle, siyasetle bağı olmayan demek. Yani <clears throat> şöyle diyelim, iktidar ve itaat ilişkilerinin siyasetin altı bir durumu ifade ediyor. İngilizcesi ne demek? Hükümet dışı organizasyon, kuruluş demek. Yani oradaki hükümetten kasıt da zaten hani siyaset dışı organizasyon. Yani siyasetle, yönetimle, işte hükmetmekle vesaire bu konularla ilgili bir iddiası olmayan, bunların altındaki hallerle, durumlarla, sorunlarla ilgilenen toplum kuruluşu anlamına geliyor. Cemaat ise biliyorsunuz, cemaat belli bir dünya görüşü, inanç, değer yargısı etrafında bir araya gelen insanlar topluluğu demek. Tabii bu değer yargısı, inanç İslam olunca, yani ettin, Allah'ın insanlar için bildirdiği yegane hak, hayat nizamı İslam demek olunca, İslam bütüncül, kurucu bir dünya görüşü ve alemlerin Rabbinden insanlara bildirilen bir inanç ve hayat nizamı olarak da yegane hakikat olma iddiasını taşıyan bir dünya görüşü. Dolayısıyla İslam'ın yani İslami cemaat, İslam'ın ifade ettiği cemaat dediğimiz zaman Allah'ın insanlar için bildirdiği inanç ve hayat nizamı üzerine bir araya gelen bu hayat nizamı, dolayısıyla İslam'ın inanç ve hayat nizamı bütüncül ve dünyada yegane hakikat olma ve dolayısıyla da hakim olma iddiasına sahip bir inanç ve hayat nizamı olduğu için de İslam'ın, Rabbimizin insanlara bildirdiği hayat nizamı olan İslam'ın dünyada hükümran olması için bir araya gelen, gayret gösteren, çaba gösteren, İslam'ı bir arada yaşayan insanlar topluluğu demek. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemiyan, yani Rabbimizin Ali İmran 103'te buyurduğu üzere Allah'ın ipine, Kur'an'a topluca sarılın. Hep birlikte sarılın ayetinde belirtildiği üzere Allah'ın ayetleri, onun insanlar için bildirdiği ölçüler, ilkeler için bir araya gelen insanlar topluluğu demek. Ve bu topluluğun işte dediğim gibi sahip olduğu, inandığı, tabi olduğu, yani iman akdini kabul etmekle birlikte tabi olduğu değer yargıları da inşa edici, kurucu ve kendisi dışındakileri de reddedici. Yani hak geldi, batıl zail oldu anlayışını ifade eden, batılı reddettiği gibi onun herhangi bir şey anlamda, yani ideolojik anlamda meşruiyetini de kabul etmeyen, dolayısıyla da yine Enbiya suresi 18'de Rabbimizin buyurduğu üzere biz hakkı batılın üzerine atarız, onun beynini parçalar iddiasına sahip bir din. Dolayısıyla da böyle bir dine, böyle bir değerler sistemine, inanç sistemi ve hayat nizamına inanan insanların bir araya gelerek oluşturdukları bir cemaatin bu dine dayanmayan herhangi bir toplumsal ve siyasal işleyişin alt bir şeyi olarak, kolu olarak faaliyet göstermesi mümkün müdür? Değildir. Çünkü temelde zaten onları bir araya getiren değer yargıları o mevcut işleyişi ve onun paradigmasını, onun önerdiği dünya görüşünü, değil mi, hayat nizamını reddediyor. Temelden, akidevi olarak reddediyor. Dolayısıyla buradaki STK ve cemaat formundaki kastımız bu. Yani STK Mevcut toplumsal ve siyasal işleyişi ve iktidar itaat ilişkilerini reddetmeyen, ona akidevi temelde reddiye getirmeyen, onunla temelde bir meşruiyet sorunu yaşamayan, o iktidar ve itaat ilişkileri altında o iktidar işleyişinin altı toplumsal sorunlarla ilgilenen bir yapı demek STK. Cemaat ise dediğim gibi İslam'ın değerler sistemi gereği temelde kendisi dışındaki her türlü anlayışın, öğretinin akidevi olarak reddine dayanan bir inancı, bir dünya görüşünü toplumda ve siyasal işleyişte hakim kılmayı amaçlayan insanlar topluluğunu ifade ediyor. Şimdi bu şekilde baktığımızda, kavramları bu şekilde zaten koyduğumuzda işte 28 Şubat süreci biraz sert rüzgarlar, biraz terbiye edici, biraz böyle uyarıcı, ikaz edici, biraz sopanın ucunu gösterici bir hal ve ondan sonra gelen ılıman rüzgarlar. Yani işte gördünüz, şekil A'da gördünüz, eğer terbiye olmazsanız, yani Rab olarak hala Allah'ı görmeye devam ederseniz, bizim hayatımızın her anında, ticaretimizde, siyasetimizde, her şeyimizde Allah hakim olsun, Rabbimiz O olsun demeye devam ederseniz gördünüz. Bu şeydi, bir yani sadece bir basit bir örnekti şeklinde gösterilen bir şeydi aslında 28 Şubat. O yüzden postmodern darbe dendi biliyorsunuz. Yani terbiye sürecinin bir parçasıydı. Ve işte maalesef çoğu yani algı anlamında Müslümanların çoğunun bu terbiye sopasını görüp ılımlı dönemdeki terbiyeye teslim olduğunu görüyoruz. Acı ama gerçek. O ciddi iddiaları olan, ciddi işte İstanbul'un, Ankara'nın vesaire meydanlarında gerçekten çok önemli tepkiler ortaya koyabilen, talepler ortaya koyabilen, bir ağırlık, toplumsal ağırlığı temsil edebilen Müslümanların 28 Şubat süreci oldu. Sonra AK Parti dönemi, ılımlı rüzgarlar vesaire giderek o yapıların, yani Müslümanların oluşturdukları vakıfların, derneklerin vesaire bu dediğimiz cemaat düzeyinden, yani düzene rağmen ve düzeni temelden akidevi olarak reddedip Allah'ın dininin hükümranlığını talep eden, bunun için gayret eden düzeyden giderek işte vakıf ve dernek binalarına hapsolup işte eğitim faaliyetleri, yardım çalışmaları vesaire gibi işte o dediğimiz iktidar itaat ilişkilerini, yani siyasetin alt düzeyindeki sivil toplum çalışmalarına yöneldiklerini gördük. Ve maalesef bu durum bugün de devam ediyor. Siyasetle de zaten STK'da bu boyut da vardır. Yani STK sadece hani siyaset altı alanlarla ilgilenmek değil, siyasetle de mevcut siyasi düzenin, yani toplumsal ve siyasal işleyişin bünyesinde bu mevcut işleyişe temelden bir reddiye, onun meşruiyetini sorgulayan bir yaklaşım yerine onun düzleminde bir muhalefet ve taraftarlığı öngörür. Yani işte bir takım özgürlükler, haklar vesaire talebi, bu noktada sistem içi aktörlerin bu talepleri yerine getireceği düşünülen şeylerini, aktörlerin desteklenmesi, onlara gerekli uyarıların yapılması, diğer aktörlere karşı muhalefetin yapılması gibi, yani sistem düzeyinde bir siyaset ve muhalefet yahut da taraftarlık düzeyi. Dolayısıyla bugün yaşadığımız durum bu. Mesela bu dediğim eğitim, hani insani yardım faaliyetleriyle ilgili olarak cemaat ve STK arasındaki farkı mesela şöyle ifade edebiliriz. İşte STK o dediğim işte iktidar itaat ilişkilerinin, hani o ilişkileri sorgulamayan, onlara karşı temelden meşruiyetini reddedecek bir itiraz ifade etmeyen yaklaşımıyla STK'lar ne yaparlar ki bugün de böyle işte koli dağıtırlar, değil mi? İnsani yardım çalışmaları vesaire, fakire fukaraya yardım, bu konuyla ilgili kampanyalar falan. Çok güzel. Bunlar İslam açıdan yanlış mı? Değil. Kur'an da biliyorsunuz ilk Mekki surelerde çok yoğun şekilde yetime, yoksula, yolda kalmışa vesaire yardımı vaaz ediyor, emrediyor. Fakat İslam'ın öngördüğü, dolayısıyla hani bizim İslami yapılanma biçimi olarak cemaatle bunu ifade ettiğimiz yaklaşım ise şunu ifade eder ki bunu işte tüm Resullerde gerçekten görüyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın ve sahabenin hayatında bunu görüyoruz. Bu şekilde yani toplumsal yardım çalışmalarını devam ettirmekle birlikte aynı zamanda mevcut o batıl düzenin, işleyişin, dolayısıyla algının, paradigmanın meşruiyetini de reddederek onun çarklarını ortadan kaldıracak, yerine Allah'ın dininin istediği bir toplumsal iktisadi yapıyı hakim kılacak bir gündemi ve mücadelesi de aynı zamanda devam eder. Mesela Hazreti Musa örneği üzerinden hani bunu görebiliriz. Biliyorsunuz Musa Aleyhisselam doğrudan doğruya Rabbimiz tarafından Firavun'un sarayına gönderiyor. Yani Firavun'u inzar etmesi için. Değil mi? Yani doğrudan doğruya Firavun'a gönderiliyor. Firavun'un azdığını ve onun uyarılmasını belki öğüt alır diye Rabbimiz doğrudan doğruya, yani bir insan peygamber olarak Rabbimiz tarafından seçiliyor ve doğrudan bakın toplumsal bir çalışma yapmadan, toplumsal bir zemin vesaire çalışmasından önce öncelikle neyi hedef alıyor? İktidar itaat ilişkilerini. Firavun'un sarayına gidiyor. Firavun'a bir davette bulunuyor. Aynı zamanda şunu görüyoruz. Musa Aleyhisselam'ın davetinde biliyorsunuz. Hani diyor ya Rabbimiz, Mısır'da şehirde kıblegah olan evler hazırlayın. Yani bunu şöyle ifade edebiliriz. Yani İslami mücadele, bu anlamda cemaat çalışması merkez ve çevre mücadelesini, gayretini birlikte eşgüdümlü, bütüncül olarak bize öngören bir anlayış veriyor. Yani ne böyle hani şey vardır ya, ya bir merkezde işte gayret gösterelim, halkı uyandıralım vesaire. Belli bir güce ulaştıktan sonra işte sözümüzü, siyasal iddiamızı ortaya koyarız gibi bir yaklaşımı ne öngörüyor. Ne de salt siyasal, yani tepeden inmeci bir anlayışı öngörüyor. İşte Hz. Musa'nın kıssasında gördüğümüz hani o eşgüdümlü, eş zamanlı bir çaba. Yani bir taraftan doğrudan Firavun'un sarayına gönderiyor Rabbimiz Musa Aleyhisselam ve kardeşi Harun'u Aleyhisselam. Sonra da aynı zamanda da toplumsal bir örgütlenme ve çaba onlara öngörüyor. Bu nedir? İşte merkezi ve çevre daveti diyebileceğimiz Avrupa'daki sosyalist hareketlerin düzene nasıl entegre edildiği ve Avrupa'da sosyalist bir devrimin nasıl engellendiği üzerinden günümüzdeki bizim yaşadığımız durumu birebir aslında ifade eden bir örnek. Biliyorsunuz sosyalist devrim Avrupa'da bekleniyordu. Zaten şey orasıydı, yani beşiği orasıydı sosyalizmin, komünizmin. Fakat Rusya'da oldu. Avrupa'da bekleniyordu, olmadı. Neden olmadı? Çünkü Avrupa bugün, yani Avrupa'nın o şeytani aklı bugün İslam'a karşı uyguladığı ideolojik tedbirleri, yani bir taraftan askeri tedbir uygularlar, bir taraftan ideolojik tedbir. Bakın 28 Şubat süreci Türkiye'de bir İslami gelişmeye, İslam bilinçlenme sürecine karşı tam olarak işte o askeri tedbirdi, fiili tedbir süreciydi. Sonrasında gelen AK Parti süreci de tam olarak ideolojik tedbir sürecidir. Şimdi aynısı bakın bizde de yapıldı. Bu şeytani akıl, yani ince işçilik 28 Şubat süreci sonrası gerçekten bizde de birebir uygulandı. Ve hatta şey bile enteresan, yani bakın sosyal demokrat partiler, muhafazakar demokrat parti. Yani bakın şeyi bile, yani isimlendirmeler bile birbirine ne kadar yakın. Yani var olan o mevcut düzeni tehdit eden, düzenin meşruiyetini reddedip onu ortadan kaldırmayı bu iddiayla ortaya çıkan bir potansiyel var. İslami bir potansiyel. Yani tüm ideolojik paradigmalarıyla, kapitalist işleyişiyle, nasyonalizmiyle vesaire var olan işleyişi asla kabul etmeyen ve onunla uzlaştırılamayacak bir inancı, akideyi temsil eden bir potansiyel var. Bu potansiyel ne yapıldı? Muhafazakar demokrat siyasetle sistem içi bir düzeye indirgendi. Sistemin bir alt biçimi haline getirildi. Bu anlamda sistemle revize edildi. Yani halkla daha barışık hale getirildi, tabanı genişletildi. Avrupa'da sosyalist hareketlere karşı ne yapıldıysa sosyalizme ve sosyalist hareketlere karşı, mesela Türkiye'de ve benzeri İslam coğrafyasında, model ülke zaten Türkiye, bu gerçekleştirildi. Peki bu gerçekleştirildi. Şeytan ve şeytanın yandaşları her zaman planlar kuracaktır, değil mi? Projeler geliştirecektir. Müslümanlar için bu duruma karşı duracak akideleriyle, iddialarıyla, İslam'ın onlara bildirdiği akideleriyle, iddialarıyla dimdik buna karşı duracak yerden için çoğunlukla İslam çevreler buna angaje oldu. Sorun aslında burada. Yani yoksa küfür, değil mi? Şeytani güçler her zaman işlerini yapacaklar. Sorun işte Rabbimiz Maide suresi 105'te öyle buyuruyor. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler, siz doğru yolda olduğunuz müddetçe sapan kimse size zarar veremez. Yani burada mesele bizimle ilgili aslında. Şimdi Müslümanlar ilkelerini, Allah'ın ölçülerini, Rasullerin örnekliklerini taze tutarsa, bunda ısrarcı olursa, yani istikamet üzere olursa, istikrar üzere olursa bu tür sapmaların yaşaması mümkün değil. Ama maalesef işte o ilkeler unutulunca işte maslahat, reel politika vesaire gibi bir takım farklı algılar oluşturup onlar üzerinde hareket edince kaçınılmaz olarak işte bu dediğimiz STK düzeyine indirgenmek kaçınılmaz oluyor. Maalesef bugün yaşadığımız hal bu. Şimdi STK ve cemaat derken tabii meselenin bir norm boyutu var. Yani esas boyutu, biraz esaslara daha çok tabii değindik. Bir de tabii form boyutu da var. Yani usul anlamında, yani yapılanma biçimi anlamında da. Yani bu anlamda form ve norm benzerliği olumsuz anlamda gerçekleşmiş durumda aslında bizim İslami çalışmalarımız noktasında. Kurumlarımız mescitten çok maalesef STK işlevi görüyor. İnnet dine indallahil İslam, inil hükmü illa lillah, bakın. İki tane temel öğreti. Allah indinde, Allah nezdinde yegane hak, hayat nizamı, din İslam'dır. Hüküm Allah'a aittir. Bu iki temel öğretiyi, Rabbimizin bize bildirdiği bu iki temel iddiayı terk eden, bunlar düzeyinde değil de hayatı, işte muhatap olunan düzeni, toplumu vesaire bu düzeyde algılamayıp da yani bu anlamdaki itirazını, duruşunu yitirip de dediğim gibi mevcut cahili sistemler düzeyinde bir algıya yönelmişse Müslümanlar, ki bakın yani cahiliye, değil mi? Cahiliye olarak adlandırılması bu toplumsal ve siyasal işleyişin, ondan ilkesel kopuş, hicret gibi söylemler daha şurada 15-20 yıl öncenin taptaze, değil mi? Dipdiri söylem. Hatta belki o kadar değil. Yani kırılmalar hemen olmadı çünkü. Bir 10 yıl önce bile hala bu söylemler tazeydi ama giderek bakın bunların yok olduğunu, öyle cahili sistem, cahili işleyiş falan gibi söylemlerin ortadan kaldırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bizim bu noktada gerçekten ciddi bir muhasebeye ihtiyacımız var Türkiye'li Müslümanlar olarak ve dolayısıyla dünyadaki Müslümanlar olarak. Bu meseleleri ciddiyetle ele almamız gerekir.